Hoş geldin Habib Ağa.
Hoş bulduk. Hoş bulduk da hayırdır Halet Efendi? Bu sefer ne istersin?
İsteğe değil, desteğe geldim Habib Ağa. Yeniçerinin haklı isyanını takip ederim. Lakin yaşanan küçük bozgunlar sizi usandırmamalı. Bilakis kininizi bilemeli.
Hakkın var Halet Efendi. Biz de senin gibi düşünürüz. Ne yapmamız lazım gelir diye kendi içimizde müzakere ederiz. Lakin her kafadan başka ses çıkar.
Yapacağınız iş çok basit. Eşkıya gibi ortalığı talan edip ahaliyi kendinize düşman edeceğinize yangın çıkaracaksınız.
Yangın.
Yangın ya. İstanbul'un dört bir yanında tulumbacının, Yeniçerinin söndürmediği, şehri esir alan bir kızıl kıyamet.
İyi dersin de Halet Efendi. Senin son sözünü dinleyen Sultanahmet'te sallandı kaç gün. Niye sana itimat edeyim? Ha?
Fettah Ağa gözü pek bir adam olduğu kadar akılsız biriydi. Bir adım önünü düşünmezdi. Ama sen farklısın, sen başkasın. Sende her ikisi dahi var. Yeniçeri içinde hak ettiğin mevkiye ulaşmak istiyorsan bu altınları alıp işe koyulacaksın.
Velev ki dediğini yaptım. Her yeri ateşe verdik, sultan boyun eğdi. E sonra yangını söndürmek için ne talep edeceğiz?
Bu hoşlanmadığınız işleri başınıza açan kim? Bir düşün bakayım. Ben söyleyeyim sana. Namık Paşa. Bu ıslahatlar onun gelişiyle beraber hız kazanmadı mı? Ha? Tüfenkhane meselesini düşün. Mühendislerin gelişi falan. Ya Habib Ağa, bu esamilerin toplatılma fikri bile ondan çıktı.
Ya demek öyle.
Demem o ki hünkârdan talebiniz belli. Namık Paşa'nın kellesi.
Yeniçeri giderek dağılmaktadır ağalar. Ne desek kâr etmez. Bu isyan muvaffak olamadı belli ki.
Aslında benim bir fikrim var. İstanbul'un bütün dizginleri elimizde mi? Elimizde. Demem o ki bir yangın çıkarsak, tulumbacılar da Yeniçeriler de söndürmese, payitaht yanarken Hünkârın Yeniçeri'ye boyun eğmekten başka çaresi kalır mı?
O hünkâr anlayacak dünyanın kaç bucak olduğunu.
Eğer başarırsak namımız yedi düvelde işitilir. O halde diğer bütün Yeniçeriler de bize katılır. Ha?
O halde herkes hazır olsun. Öyle bir yangın çıkaracağız ki geceyi gündüze çevireceğiz.
Yapmayın evladım. Yazık günahtır. Yapmayın evladım. Burası ekmek teknem benim. Ne yapıyorsunuz? Bırakın beni.
Hünkârımız bunu sizin yanınıza bırakmayacak. Zulm ile abad olunmaz.
Aç yolu aç. Aç yolu. Delirdiniz mi siz? Ahaliye niye zulmedersiniz?
Ağalarımızın hesabını sorarız. Mani olmak isteyen varsa öne çıksın.
Manzaraya bakılırsa Halet Efendi Yeniçeri'yi ikna etmiş demektir.
Bu yangınla Mahmut Yeniçeri'ye boyun eğecektir.
Kardeşimi hiç tanıyamamışsın validem. Mahmud son ana kadar boyun eğmeyecektir. Bu inadı da onun sonu olacak. Ahali şimdi yanan hanelerini kurtarmaya çalışır. Ama her şey kül olup da kurtarılacak hiçbir şey kalmadığında sarayın kapısına dayanacaklar.
Hünkârım, mühim bir mesele var, görmeniz lazım.
Yeniçerinin işi değil mi?
Evet hünkârım.
Tulumbacılar nerede? Yangını söndürmezler mi?
Söndürmezler hünkârım. Kendi imkanlarıyla söndürmeye çalışana da mani olurlar.
Sarayda kalan bir ve üçüncü bostancı bölüklerini de gönderin. Ahaliyle beraber yangını söndürsünler. Mani olmaya çalışanlara zinhar acımasınlar.
Emredersiniz hünkârım.
Çabuk çabuk çabuk!
Ulan ciğersiz! Ulan kansızlar! Cehenneme çevirdiniz lan payitahtı!
Eli yakaya ele versinler, cehennem nedir görecekler.
Benim işittiğimi sen de işitir misin paşa?
Çocuk var orada! Çocuk var! Kovaları buraya getirin! Kovaları buraya getirin, çocuk var! Musa! Musa ne yapacağız?
Kova ver! Kova ver!
Bismillah! Musa! Musa dur! Musa! Su getirin, kova getirin!
Neredesin çocuk, ses ver!
Buradayım ha!
Dayan çocuk, yettim!
Yeter!
Oh, çıkaracağım seni.
Musa iyi misin?
Bu çocuğun kimi kimsesi yok mu? Yaşlı babaannesi vardı. O da yangında kaldı.
Ağam! Ağam yetiş! Yangın diğer evlere sıçrayacak.
Çocuk sana emanet. Yürü paşa.
Biz esmekte hünkârım. Yangının önünü almak gittikçe zorlaşıyor. Çaresiz kaldık.
Ulemadan birilerini gönderin şu soysuzlara. Sorun bakalım yangını söndürmek için ne isterlermiş.
Baş üstüne hünkârım.